Aynen onu sordum. Bir cesaretle geldim siz öyle deyince.
Tamam. Ee, kendini nasıl hissediyorsun? Önce bana onu söyle.
Ya işte heyecan var. Bir yere sanki dalınca çok dalıyorum gibi geliyor.
Dalıyorsun gibi geliyor.
Evet.
Tamam bacım. Bak Elif.
O yüzden.
O kadar genç öğrenci çalıştırırım.
Evet.
Genç çocuklar çalıştırırım güzel güzel.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Keşke hepsi senin gibi olsa.
Gerçekten.
Bak bu kadar net söylüyorum. Sen mi konuşmamı istedin benimle?
Evet.
Ben de seninle sen mi konuşacağım?
Aynen hocam.
Şimdi sen bana dedin ki hocam beni bir al, bana bir bak.
Evet. Evet.
Benden olur mu olmaz mı?
Aynen öyle.
Şimdi seninle az önce bir tur attık. Ben sana ne verdiysem sen yaptın.
Evet.
Doğru mu? Senden çok güzel olur.
Olur mu hocam?
Heh.
İnşallah.
Şimdi ben sana bu özgüveni verdim değil mi? Sen kendine inandın mı?
Evet. İnandım.
İnandın.
Sayenizde.
Şimdi ben de sana inanıyorum. Bu işte yaşın hiçbir önemi yoktur.
Evet hocam.
Bunu unutma.
İnşallah.
Bu işte önemli olan bir insanın dikkati ve refleksidir.
Evet.
Yoksa yaşın hiçbir önemi yok. Çok gençlerde de zorlandığımız oluyor.
Evet.
Tamam mı? Ama sen verdiğimi alıyorsun.
İnşallah hocam.
Bence çok iyisin. Onun için kendine biraz güven, özgüvenin gelsin.
Evet.
Ben bu işi önce bir yapacağım de bakayım. Bana bir söz ver.
İnşallah yapacağım sayenizde hocam.
Peki, İnşallah.
<laughs> Siz sayenizde.
Şimdi anlattıklarımı anladın.
Bir destek almadım şimdiye kadar gerçekten.
Ha, anlattıklarımı anladın mı?
Anladım. İnşallah refleks, İnşallah reflekslerim de.
Demek ki sen bu işi yapar mısın? Ya, dikkatini istiyorum sadece.
İnşallah hocam.
Ezberci olmamanı istiyorum.
Evet.
Elinden geldiği kadar. Unutma, bu bir makine. Sen buna bindin ve sen bunu yönetiyorsun.
Evet.
Şimdi bunu beraber yönetelim. Hazır mısın?
Evet. Hazırım hocam.
Peki. Şimdi bindin arabaya, bastın debriyaja.
Evet.
Öğrettim zaten parmak ucunda nereye basman gerektiğini.
Evet.
Şimdi çalıştıralım. Evet, vitesimizi bire alalım. Hareket vitesimiz bir. El frenimizi indirelim. Sola sinyalimizi verelim. Arkamızı görelim ve sana nasıl kalkmanı söylemiştim, hatırladın mı? Minnak minnak hissederek demiştim. Evet. Minnak minnak, hadi bakalım. Arkaya bakılı kalma artık, gelen yok. Önüne odaklan ve kaldırdığın, hareket ettirdiğin o arabaya biraz sola düzelt. Şimdi üzerine ne koyalım? Gaz.
Bas.
Güçlendir ve gidelim. Harikasın. Güzel. Ne verdiysem alıyorsun. Dolayısıyla demek ki bu işi biz yapacağız İnşallah.
İnşallah hocam. İnşallah.
Ha, bazı eksikler olmuş olabilir. Her yerde bir yoğurt işi var.
Evet.
Olsun, biz bunları seninle tamamlayacağız. Buna üzülme.
İnşallah.
Ellerini yukarı al. Güzel. Şimdi biz buradan ne yapıyoruz başladığımızda?
Sola döneceğiz.
Sağa dönüş yapıyoruz.
Sağa döneceğiz.
Şimdi sağa dönerken kavşağın oraya geldiğinde orada bir tabela var. Bir şey yazıyor.
Evet.
Onu bana oku. Evet.
Kavşak için soldan gelenlere araçlara yol ver.
Evet. Şimdi kavşak içinde araba var mı?
Yok.
Yok. Elini buraya al ve bu elinle direksiyonu çevirerek çevir. Evet. Bak oraya şimdi. Var mı gelen? Yok. Gaz da koy. Bırak fazlalıklarını. İnce ince dardan dön. Dönerken aynana da bak. Sıkıntı yoksa orta şeridi al. Ve ne istiyor araba, fazla gaz verme. Yokuş aşağı.
İstiyor.
At ikiye şimdi. Harikasın ve kaldırırken gazı ver, devam. Güzel.
Olacak inşallah. Hadi bakalım, gaza yüklenme. Şimdi senden istediğim yola odaklan. Fazla gaz verme.
Evet.
Bazen de gazı kesmen gerekebilir. Mesela kendine şunu söyle.
Evet.
İleride kırmızı ışığımız var. Ben o kırmızı ışığı yavaş yavaş gidersem belki ben gidene kadar yeşil yanar.
Evet. Evet.
O zaman da benim durmama gerek kalmaz de ve şimdi gazını ver.
Evet.
Amacın bu sefer de gazı vererek o ışığı geçmek olsun.
Evet.
Ama ışığı geçtikten sonra da gazı kes. Tamam mı? Devam et. Gazı ver, arttır, korkma. Güzel. Şimdi burada gazı kes artık. Tek ışığı geçiyor. Evet, hafif sağa balık ol bana. Hafif de sola balık ol. Güzel. Kavşaklarımız bizim virajlı olduğu için hafif hafif hamlelerle, balık hareketleriyle biz şeridimizin içinde kıvrılıyoruz.
Evet. Evet.
Kendi şeridimizi takip ediyoruz. Geniş bak, kollarını aşağı çok indirme, ellerin yukarı, yola bak, yere değil. O arabayla arandaki mesafe baktın ki kapanıyor, gazı kes aç.
Evet.
Baktın ki gazı kestin hala kapanıyor, biraz biraz frene dokun.
Evet.
Bu senin önündeki araç ile olan seyir halindeyken takip mesafeni doğru ayarlamana yardımcı olur.
Evet.
Anladın mı bir tane?
Anladım hocam.
Gazı verme şimdi. Şimdi biz sola geçeceğiz ama şöyle bir kuralımız var.
Sola mı geçeceğiz?
Diyor ki düz çizgide geçemezsin.
Evet.
Şimdi diyor sinyalini ver. Arkan uygunsa eğer diyor sola geç bakalım şimdi hafifçe.
Uygun.
Geçelim. Güzel. Şimdi kendine şunu söyle.
Evet.
Gaz ver. Işık yeşil.
Evet.
Acaba kaç saniye var?
Evet.
Gaza yüklenmeden bak. Kendine altı, on altı mı on altı mı?
Altı.
on üç, on iki, on iki.
Onu göremiyorum. Evet.
Peki gazı bırak şimdi. Hiç verme. Ayağını frene koy. Hadi bana küçük küçük freni ez, ez, ez. Hızını düşür, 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 düşür. Şimdi sol elini yukarı al. Bas debriyaja. Bak burada duracaksın. Yakalandık. Burada dur. İşte bu önemli. Burada dört tane ışık var.
Evet, bu ışık. Evet.
Her köşede bir ışık. Şimdi kaçta durduk biz burayı? Bas debriyaja da biri aldık.
Evet.
Şimdi kırmızı yandı, yeşilde geçeceğiz. Dardan döneceğiz. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Burası rampa aşağı zaten. Freni bıraktığında araba yürür.
Evet.
Bunun için endişelenme. Bekleyelim şimdi. Bekleyelim. Evet. Şimdi freni bırak. Çevir bakalım sola. Evet. Fazla çevirme. Konuşmuştuk.
Evet.
Yarım tur bize yeterli. Tamam. Debriyaj şimdi ne yapar? Akıtır. Akıtsın. Freni dokun ve dur. Tamam. Bekliyoruz şimdi. Şimdi bir şeye dikkat et. Direksiyonu zaten çevirdin.
Evet. Evet.
Şimdi direksiyonu çevirmeden önce kendine de ki önce araca hareket vereceğim. Eğer direksiyon benden onu çevirmemi isterse çevireceğim.
Evet.
İstemezse bir daha çevirmeyeceğim.
Hocam böyle yerlerde toplayacağız mı?
Hayır, toplamaya gerek yok.
Yok.
Biz çünkü hala döneceğiz.
Evet. Evet.
Dönmeye devam edeceğiz değil mi?
Evet.
Şimdi freni bırak. Gevşetelim debriyajımızı küçük.
Freni bıraktık. Gevşet, gevşet. Şimdi önüne bak. Şimdi sen de ne dediğim bak burada dur. Aynaya bak. Araba var mı? Yok. Şimdi ortaya almanı istiyorum. Burada. Tamam. Başka verme. Devam et, devam et, devam et. Burnun iyice çıksın. Çek. Evet, biraz daha, biraz daha, azıcık daha gidebilir. Çok kaldırma. Bas debriyaja, frenle dur. Dur. Şimdi debriyajını biraz kaldır. Kaldır. Motor sesini duydun değil mi? Çok kaldırma.
Evet.
Stop eder. Fazla gırlama. Tamam. Şimdi freni bırakıp gaza basar mısın? Aferin sana ve bırak avuçlarında ve vazgeçme. Gazı da fazla yükleme. Gaz hareketiyle araba kalktı mı avuçlarında direksiyonu kademeli bırakacaksın. Çok güzel. Şimdi bak, gel bana doğru. Burayı sakın psikolojini bozma burada.
Evet.
Burada çok iyi bir ayak yöneticisi olursan, bak ayak yöneticisi olursan eli de güzel idame edersin.
Evet. Evet hocam.
Önemli olan at ikiye. Buradaki püf nokta ayağına hakimiyetin. Gaz ver.
Evet.
Orada panikleyip ışıklandın, birden ayağını çektin ya da etrafına odaklandın falan derken ayağı kaybederiz. Fazla basma.
Evet.
Ayağı doğru kullandığın zaman elinle de nereye yerleşeceğini, nereye ayarlayacağını rahat yaparsın.
Evet.
Püf noktamız burada ayak.
Evet. Evet. Ayak çok önemli hocam.
Anladın mı?
Evet hocam.
Heh, sen bunu anladın ne demek istediğimi.
Evet.
Tamam. Aferin sana. Şimdi geldi kırmızı ışığı görüyorum ben.
Evet.
Hafiften artık gazı biraz kendimce kısmaya, hafif hafif vermeye.
Evet.
Neden? Belki ışık yanar da kazanırım diye.
<laughs> Evet.
Ver gazını şimdi.
Şimdi kazanıyor.
Biraz basalım. Amacın artık ışık yandı ya. Şimdi ortadaki araba hareket edemedi daha. Etti şimdi. Ufak git ama. Evet, devam et. Hala yeşil burada. Peki orada ortada yeşil mi hala?
Evet. Evet.
Evet, gazı bırak. Artık önümüzdeki arabayla mesafemizi koruyalım. Sola sinyal ver. Ar- arkanı gör. Hemen geçelim sola. Şimdi bu araba yavaş gitti değil mi?
Evet.
Tamam. Gazı keseceksin, gerekirse fren yapacaksın. Şimdi şöyle yapalım. Devam et bu şeritte. Şimdi tekrar sağ sinyalini ver. Aynana bir bak. Bir şey var mı? Yok. Çok küçük bir manevra ver. Verdiğini al. Ufak hareketlerle, sıkarak değil.
Evet.
Kapatma sinyalini. Zaten sağa geçeceğiz ve seninle rampa kalkışı yapacağız.
Evet.
Fazla yüklenme. O da girecek, o da yer arıyor.
Hmm.
Şimdi burada hemen debriyaja basma.
Evet.
Şimdi gir hafifçe. Burnunu sok. Gazı bırak. Sola doğru düzelt. Evet. Şimdi bas debriyaja. Onun akıtmasına izin ver. Duracağımız yere debriyaj bir götürsün nereye kadar gideceksek artık. Ve burada duralım. Tamam. Durduğun anda aklına vitesin gelsin hemen. Vitesimizi bire alalım. Sola sinyalimizi verelim. Peki, debriyajımızı kaldırıp ufak bir ses dinleyelim. Biz buna rolanti sesi diyoruz. Bak çok olur o. Bak motor sesini içeriye verdi. Şanzımandan geliyor.
Tamam mı?
Biraz daha ver.
Tamam, kendine de ki bu bana yeter. Bundan sonrasını bırakma. Bekle. Evet, yürüyor arabamız. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Biraz sola doğru. Biraz sola doğru direksiyonu ver. Arkandaki arabayı görüyorsun zaten. O çıkıyor. Evet, şimdi kır direksiyonu sen çık ve bas gaza. Harikasın. İşte bu ve düzelt. Ve sinyalimizi kapatalım. Ve dümdüz devam edelim. Aferin, ver gazı. yirmi beş kilometreye gelince çek gazı, bas debriyajı, at ikiye. Hemen yarısını kaldırırken gazı indir. İnce. Yola odaklan. Fazla gaz basma. Ara ara gazı kesmek seni rahatlatır. Bir de bu kolunla değil, direksiyonu daha çok sol elinle hareketlendirmeye çalış.
Hmm.
Olur mu?
Tamam.
Peki. En kuvvetli olan elimiz direksiyonda burada sol olmalı. Sağ değil. Sağ elin vitese aittir. Bunu unutma.
Sol, <laughs> sol arızalı ya benim biraz.
Tabii. Yavaş. Güzel. Devam et. Ufak ufak devam ediyoruz. Aferin sana. Yola odaklan. Genel bak, geniş bak, yolun en son noktasına bak. Çok geniş bakarsan çok önceden bazı tehlikeleri görürsün. Ona göre gard alırsın. Mesela geldin şimdi buraya. Gazdan ayağını bir kaldır. Sıkıntı var mı?
Yok.
Ver gazı. Gel bana doğru hafif balık ol. Evet, orta şeridin içinden kıvrıl hafif sola, sol elinle çek mesela. Evet, böyle. Tekrar sola geçeceğiz ya. Sinyal onun için verdim biliyorum ama önce aynaya bak. Şimdi sinyal ver. Şimdi geçelim sola doğru. Evet, ufak ufak devam ediyoruz. Aferin sana. Hadi bakalım. Eller rahat, ellerini sıkma, parmaklarını buraya iyice geçirme, sıkı sıkı tutma, omuzlarını gevşet, bırak o omuzları. Hı. Derin nefes al. Şimdi gazı bırak. Ne dedim sana burada?
Buraya takacağız.
Dedim ki riske girme. Buraya geldiğinde bas debriyajı, al biri, biri, ikideyiz. Şimdi araba yirminin altına düştü. Gelen var. Evet. Şimdi direksiyonu bana ver. Bak bir çeyrek, bir daha çevir, iki. Bas debriyaja, akıt. Ona bakma, önüne bak. Frenle burada dur. Dur. Tamam. Şimdi devam et. Gevşet debriyajı. Direksiyonu hafif hafif avuçlarında santim santim. Ama hepsini değil. Var mı gelen?
Yok.
Yok. Gaz da koy şimdi. Ortayı görsün arabanın burnu. Bırak oraya direksiyonu. Çok değil. Yavaş yavaş. Tamam, aferin sana. Ve at ikiye. İkinci vitesi al. Aferin. Gel bana doğru biraz. Harikasın. Düzelt. Hadi bakalım. Elleri biraz daha güzel kullanalım mı? Böyle böyle değil de daha parmaklarla.
Evet.
Gazı bırak. Bak az önce ilk başladığımızda ellerini daha hoş tutuyordum. <laughs> Daha naifti. Hadi değiştirme onun şeklini. Güzel. Şimdi geldik. Gazı bırakalım. Bana doğru hafif gel. Sağ elinle. Şimdi sol elinle de çek. Sola doğru götür. Güzel. Gaza devam et. Ve bıraktık. Aferin.
Gaza yüklenmeden. Şimdi ne yapacağız? İleride sağa döneceğiz.
Evet.
Az önce bana dedin ki hocamız burada bana debriyaja bastırıyordu.
Evet.
Bak, debriyaja ne için basılır biliyor musun? Gazı bırak. Debriyaja ya aracı durdurmak için basarız. Bak.
Evet.
Ya da vitesimizi değiştireceksek basarız.
Evet.
Burada. Demek ki bizim şu anda durmamızı gerektiren bir durum var mı?
Yok.
Yok. Peki. Vites değiştirmemizi gereken bir durum var mı?
Yok.
Yok. Peki. O zaman biz burayı ikinci vitesle, hani geniş bir yol olduğu için iki ile ama yirmi kilometrelerde dönebiliriz.
Evet. Evet.
Bunun için benim burada biraz frene ihtiyacım var. Elini sağ elini yukarı aldığın zaman, hafif de bir fren yaptığın zaman ince bir dönüşle bir de derin bak. Nereye dönecek? Bu araba çeyrek tura kadar aşağı çekilince de arabanın önü de karşıyı görmeye başladığında direksiyonu aşamalı aşamalı avuçlarında bıraktığında araban dümdüz olur. Evet, devam et. Şöyle direksiyonun önüne abanma. Biraz geriye. Hatta böyle yapacağım. Evet. Ellerini az daha yukarı almanı istiyorum. Çok güzel. Gaza da yüklenmeden tatlı tatlı geri geri yapacağız şimdi seninle.
Evet.
Sınav başlangıç alanında ilk yaptığımız şey geri geri.
Evet.
Güzel. Yine gazı bıraktık. Virajımız var hafif. Elimizi sağa doğru verdik şöyle ve düzelttik. Aferin sana. Şimdi gaza yüklenme. Bir şeye dikkat et. Önümüzde bir engel var. Bir gazı kes önce. O engelin ne yaptığını anla. Durmuş orada. Peki arkanda araba var mı?
Arkada var.
Uzak. Biz geçeriz. Geç şimdi.
Geçer misin?
Tabii. Bak gördün mü, geçtik. Peki. Yoksa aksi takdirde burada durmamız gerekecek. Sinyalini sağa ver şimdi. Bana doğru gel hafif. Ve düzelt. Aferin. Arada elimi koyuyorum sana güven olsun diye.
Evet.
Gel bana doğru, sağ sinyalini verdim. Şimdi kendine şunu söyle. Ben burada düz geri geri yapacağım. Önce bir gazı kes ve bir gir.
Evet.
Şimdi girdin ya, denge ayarla. Şu beyaz çizgi nerede?
Evet.
Bak böyle omuzunun hizasında gibi gibi değil mi?
Orta mı? Evet.
Şöyle. Bunu burada dengele. Şimdi aynaya bak. Kaldırımla mesafeni gördün mü?
Evet.
Bu mesafeyi bas debriyaja, akıt.
Evet.
Bu çizgide dur. Durduğunda direksiyonla hiç oynama, hiç sıkma. Geri geri de gelelim. Şimdi geldik geri vitesi almaya.
Ön,
Hop taktık. Bu geri vitesimiz.
ben sizinkin geride.
Evet.
Evet.
Şimdi direksiyonu düz tut. Bu aynayı kullan. Niye bu ayna? Çünkü kaldırıma yaklaşıp yaklaşmadığımı buradan göreceğim.
Evet, kaldırım bölgesi.
O zaman şöyle yapalım. Debriyajı minnak kaldır. Bak bakalım hareket veriyor mu? Veriyor. Onu orada sabitle. Artık kaldırmaya devam etme edersen hızlanır.
Evet, hızlanırım değil mi?
Evet. Gel. Şimdi durman gereken yeri gördün mü? Debriyaja bas, bir de orayı debriyajla gel. Şimdi de durmak gerektiğinde frene dokun ve aracı durdur. yirmi beş metren bu kadar.
Evet hocam.
Peki, şimdi birinci vitesi alalım.
Sola sinyalimizi verelim. Freni bırak bakalım ne oluyor. Bir şey oluyor mu? Geri gitmiyor.
Evet.
O zaman debriyajla hafif kaldırırken ince de bir gaz indirsen ne olur?
Gider.
Gider. Güçlenerek gider.
Hı.
Evet, düz devam et. Oraları dubalar koyacakları için dubalara vurmadan gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Devam edelim. Ve sinyalimizi kapatalım. Çek, bas, debriyajı al iki. Bak geri geri yaptık. Gördün mü?
Evet.
Bundan sonra neyi yapacağız?
L park herhalde.
L parkı yapacağız. Tamam. Güzel. Devam edelim.
Önce L park en sondu. Şimdi onu öne almışlar.
Ee, gazı bırakalım. Evet. Şimdi bu kavşağa geldiğin zaman normalde bu yol hakkı senin.
Evet.
Sağdan gelen aracın durup beklemesi lazım.
Evet.
Ona tabela var. Yine de sen gazı kes.
Tamam.
Bir bak bir şey var mı yok mu? Yokmuş. Tamam, devam et. Gelen olursa artık durmak zorunda.
Evet.
Şimdi senden istediğim sağ sinyalini ver. Gazı bırak. Az önce sana bir şey anlattım. Dedim ki kaldırıma yaklaşırken şu çizgi nerende?
Evet. Omzumda.
Peki bunu böyle tut. Bozma. Debriyaja da bas. Bir de o akıtsın. Debriyaja tam bas. Frenle duralım. Duralım. Tamam. Şimdi durduk mu? Durduk. Evet. Şimdi geri geleceğiz.
Hı.
Şimdi burada bize bir duba gösteriyorlar.
Evet.
Diyorlar ki şurada duracaksınız.
Hı.
Hiç önemli değil. Biz dubaya göre değil de aracın arkasına göre bile yapabiliriz. Bak şimdi bu aynayı bir indirelim.
Öyle mi?
Ezberci olmayalım. Duba en sonki şey.
Evet.
Şimdi bak. Kaldırım köşesini görüyor musun?
Evet. Evet hocam.
Şimdi senin senden istediğim geri vitese tak.
Evet.
Ben söyleyene kadar gel.
Bastırarak mı hocam bu?
Yok, bizimki bastırarak değil. Ellerini kasma. Şöyle bizimki.
Evet, tamam.
Şimdi freni bırak. Araba bir ufak geri gelsin. Gevşet gel. Küçük kaldır debriyajı. Ayağında frende olsun, ani dur. Tamam, biraz daha gel. Tamam, dur. Bak, arabanın arka bitimin lastiğin köşesi sanki kaldırımın köşesiyle aynı hizaya gelmiş gibi.
O şey şu kaldırım, taşı kaldırım.
Evet, tabii taş kaldırımlı.
Evet.
Direksiyonu tam tur sağa kır şimdi. Bir buçuk tur. Bu bir tur, bir de yarım var. Çok güzel. Freni bırak. Ayağını pırtma. Küçük küçük gel. Minik minik. Orada taşa vuruyor musun?
Yok.
Vuruyor musun?
Yok.
Vuruyor musun? Peki, o zaman artık önüne bak. Arabanın önü dümdüz karşıya bakana kadar tatlı tatlı gel ve dur. Biraz daha gel, gel, gel. Dümdüz olsun. Ve şimdi durabilirsin. Lastiğini düzelt. Bir yarımını al. Bir de tüm bir turunu al. Tamam, tamam, çok güzel oldu. Bak şimdi bir de düz geri gel. Nereye kadar geleceğiz? Freni bırak. Şu arkada bir çizgi var ya, oraya değmeyeceğiz.
Evet. Evet.
Biraz daha, tamam, burada dur. Bitti bu kadar.
Parkı bitirdik mi?
Evet.
Bitirdik. Bas debriyaja, al bire. Freni bırakma şimdi. Freni bırakma. Şimdi sağ sinyalini ver. Bak şimdi. Gideceğiz, durup döneceğiz. Şimdi biz neye göre duruyorduk burada?
Tamam.
Bir duba vardı. Aynayı aynı hizaya getiriyorduk.
Dubai'ye evet. Evet.
Hiç fark etmez.
Evet.
Az önce sana gösterdiğim taş kaldırım var ya.
Evet.
Peki. Aynanı taş kaldırımla aynı hizaya gelene kadar öne git. Freni bırak gitsin.
Düz.
Evet. Biraz gitsin. Evet. Gevşet debriyajı, freni bırak. Yavaş gel. Bak taş kaldırım. Dur. Bak gördün mü?
Hmm.
Aynanla aynı hizaya geldi. Bu ne demek? Arabamın burnu kaldırımı geçti demek. Burada duba olursa da zaten dubayla aynı hizaya geliyorsun.
Hocam ben taş kaldırım tam göremedim. Evet.
Kır tam sağa. Şimdi freni bırak. Çok küçük çık. Gevşet debriyajı. Şimdi araba düz olunca başla toplamaya. Bir, iki, üç. Harikasın. Sola sinyalini ver ve devam edelim. Vallahi gençlere taş çıkarırsın.
İnşallah hocam.
Helal olsun sana. Aferin.
İnşallah.
Ellerini koy karşılıklı. Bu arada gelirken Nevale'yi de toplamış. Çay, termos, börek, çörek, ceviz, meviz her şeyi getirmiş bana.
<laughs> Evet hocam, ceviz hepsini yiyin yiyin. Yiyin vallahi, elma var.
Kız bunların hepsi benim mi?
Evet sizin tabii hocam.
Ay canım benim. Teşekkür ederim. Yavaş.
Atayım hocam.
At ikiye, evet. İkiye al ama küçük küçük gidelim. Bu arada sinyalimizi kapatalım.
Evet.
Açık kalmasın. Sinyali yakmayı unutmak kadar sinyali kapatmayı unutmak da büyük hatadır.
Evet. Evet hocam.
Arkadaki insanı çünkü e, tereddüte bırakıyorsun.
Onları da hep dalıyorum hocam ya.
Gazı bırak. Sağ sinyalini ver. Gel böyle. Şimdi park yapacağız. Bas debriyaja, akıt. Burada bir şeye dikkat et. Duralım. Burada dur. Sıkma. Şurada bir dur. Şimdi bak. Senden istediğim, şimdi dubalar, şu sağda koydukları dubalar var ya, sağdaki çizginin çok dışında.
Evet. Evet. Hmm.
Çok dışında.
Evet.
Dolayısıyla senden istediğim bu çizgiye yakın değil de bu çizgiye yakın git.
Evet.
Soldaki çizgiye.
Ha.
Al bire şimdi. Şimdi bir kere debriyaja basalım mı anneciğim? Bir boşa al, az boşa al. O debriyajı bir düzelt bakayım. Kaldır, bırak debriyajı. Bırak, öyle değil. Bırak tamamen, geri çek ayağını, geri çek, geri çek. Tamamen kaldır ayağını, havaya kaldır. Heh, şimdi parmağının ucunu yerleştir ucuna pedalın.
Ha.
Aynen bunu yapalım.
Evet.
Al bire şimdi. Ayağın kaydıkça boşal, düzelt.
Aynen.
Aynadan bakınca kaldırım ile olan mesafe, şöyle de yapalım. Ne kadar görünüyor tatlım? Bak görüyor musun şu ayar? İşte senin şu mesafeyi koruyarak gitmeni istiyorum. Aynen. Gevşet debriyajını. Ufak ufak. Biz burada amacımız dubalara yakınlığımızı doğru ayarlamak. Yani şu olay. Bak gördün mü?
Evet.
Şimdi bas debriyaja, akıt. Önüne bak ama. Evet, bu ayarı yaptıktan sonra direksiyonu düz tuttuğun zaman zaten düz de gider.
Evet.
Oynamazsan bunu ne sağa ne sola yaklaşmazsın.
İnşallah.
Tamam mı tatlım?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım. Gayet güzel. Hadi başaracağız.
<laughs> İnşallah hocam inşallah.
Olacak. <laughs> Hadi bakalım.
İnşallah.
Nasıl bak videonu da çektim.
Vallahi sizin, <laughs> sizin sayenizde hocam cesaretim vallahi gerçekten söylüyorum.
<laughs> İyi, iyi, olacak olacak inan. Yani e, yaparsın ama biraz özgüvenli ol, olur mu?
İnşallah. Hı. Evet.
Dediğim gibi hocam beni bir gör, benden olur mu olmaz mı? Senden tabii ki olur.
Evet. Evet. Onu dedim size.
Niye olmasın?
Önce onu sordum.
<laughs>
Dedim bir bak ki ona göre ders alayım, değil mi?
İyi, iyi, olur olur, hadi bakalım.
Aynen.